Merhabalar, ben Menderes Akdağ. Ee, seçimlerden birkaç gün geçti. Artık sağlıklı bir şekilde seçimlerle ilgili bir değerlendirme yapabiliriz hep beraber. Ee, arkamda e, bir e, çocuk parkı var. Uzaktan çekiyorum çünkü çocukların kimliklerini e, iyi niyetli de olsa açık etmek çok etik ve ahlaki bir şey değil. Ancak e, terk edilmiş bir e, çocuk yuvası, pardon terk edilmiş mekan gibi duruyor. Harap ve turap. İşte şu tarafa baktığımız zaman da bu daha net anlaşılacak. Yani e, yerel seçimdi. Aslında yerel seçimde etki etmesi gereken faktörler aslında bu görüntüler iken e, genel siyasi konjonktür tabii ki yerel seçimleri etkiledi ve sonuç bu şekilde çıktı. Peki yani burada çocuk yoğunluğu var e, ve çocuk, çocuk parkları terk edilmiş gibi, e, sanki Dünya Savaşı'ndan çıkmış gibi ve ama çocuk çocuğunluğunu yaşıyor. Ancak böyle parklarda çocukların e, kişisel gelişimi, bedensel gelişimi, psikomotor gelişimi ne kadar katkı sağlar e, bilemiyoruz. Yani e, çocuk çocuğun arkadaşıdır. Sadece sosyalleşmelerine katkı sağlıyor böyle mekanlar şimdilik. Ancak ciddi bir sıkıntının olduğu, aynı zamanda mahalleler arasında e, yatırım konusunda adaletin gözet, gözetilmediği burada açıkça belli oluyor. Peki bulunduğumuz yer neresi? Kardeşköy. Asıl e, seçimleri etki etmesi gereken konular bunlar iken tabii ki seçimleri başka şeylerin etki ettiğini bir kez daha söylemiştik. Peki neler etki etti? Öncelikle isterseniz tarihi perspektiften beraber bakalım. E, biliyorsunuz ki bin dokuz yüz yetmişler dünyanın, dünya tarihinin değiştiği ve geliştiği bambaşka bir yere sürüklendiği tarihler. Aynı zamanda Soğuk Savaş yılları. Tabii ki Türkiye'nin de iç siyasetini doğrudan doğruya etkileyen dış etmenler var burada. Ee, bir defa e, Bretton Woods sistemi İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulmuş. Amerikan dolarına işte diğer para birimleri sabitlenmiş. Dolar kuru sabit e, bir şekilde e, öyle bir prensip kararı alınmış. E, ancak petrol fiyatları sabit ve işçi ücretleri çok yüksek. Çünkü karşıda çok güçlü bir blok var. İşte komünist ve sosyalist blok var ve bu bloğa karşı sizin herhangi bir siyasi argümanınız yok. Ve diğer e, kapitalist ya da Batı ülkelerinde de e, en az e, sol e, işte komünist akım, komünist devletler ve sosyalist devletler kadar diğer devletlerin içerisinde güçlü sol akımlar mevcut. E, Türkiye'de de böyle, hatta sağ sol çatışması dediğimiz bir vaka var. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Bretton Woods sistemi çöktü. Yani e, dolara, dolar kurunun sabitlenmesi dönemi bitti. Aynı zamanda bir Arap baskısı yüzünden ki Arap-İsrail Savaşı vardı. Arap-İsrail Savaşı sonrasında e, İsrail Arap topraklarının büyük çoğunluğu işgal etti ve e, İsrail yani e, altı tane e, Arap devletini yendi ve Araplar da buna karşılık olarak da petrol ambargosu başlattılar ve petrol fiyatları çok hızlı bir şekilde yükselmeye başladı. Dünya petrol krizi çıktı. Hatta bu bütün dünyada endüstrinin şeklini, enerji üretim şekillerini baştan sona yenilenen ya da etki eden bir e, kriz olarak ortaya çıktı. E, tabii ki Türkiye enerjide o günlerde daha çok dışa bağımlıydı. E, petroldeki bu hızlı yükselme Türkiye'de fiyatları alt üst etti e, ve e, Türkiye'de ciddi bir enflasyon trendi başladı. Aynı zamanda altmış sekiz olaylarıyla beraber işte e, sokak eylemleri de başlamış durumdaydı. E, bu arada e, bin dokuz yüz altmış dokuz seçimleriyle iktidara gelen, tekrar iktidara gelen Adalet Partisi parçalanmıştı e, ve bir askeri baskı da söz konusuydu. Bir çıkmaz içerisindeydi. Ancak Batı bloğundan aradığını bulamayınca yine Sovyet kartını oynadı. Tıpkı Adnan Menderes gibi, yani Rusya kartını oynadı. Ee, Rusya kartını oynayınca da bu sefer askeri müdahale geldi. Tıpkı bin dokuz yüz altmış darbesi gibi on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir askeri müdahalesi geldi. Dolayısıyla burada kitleler e, önemli ölçüde enflasyondan ezilmişlerdi e, ve e, işte kıtlıktan e, ya da yoksulluktan dolayı muzdariptiler. E, dolayısıyla burada e, C H P'de de ciddi e, şeyler başladı. E, mesela e, uzun yıllardan beri C H P Genel Başkanlığı yapan ve Kurtuluş Savaşı e, komutanlarından eski Cumhurbaşkanı ve Başbakanlık yapmış olan İsmet İnönü e, Ecevit karşısında yenildi. Bülent Ecevit genç, yani onun eski, e, tabii ki C H P eski genel sekreteriydi. E, e, İsmet İnönü'yü kongre sonrasında yendi ve C H P'nin başına geçti. Aynı şu anda yaşananlar gibi C H P gençleşmişti o dönemde, kadrolar da gençleşmişti. Dolayısıyla burada kitlesel bir oy değişikliğine neden oldu bu ve oylar e, C H P'ye gitti büyük oranda. Ancak C H P e, tek başına iktidar olacak gücü ele e, geçiremediği için e, ne yaptı? M S P ile e, yani Milli Selamet Partisi, yani Erbakan'ın partisiyle, Necmettin Erbakan Partisi ile koalisyon yaptı. Bu dönemde tabii ki Kıbrıs'a müdahale edildi. Kıbrıs'a müdahale edilmesiyle beraber milliyetçilik e, duyguları kabardı ve milliyetçilik duyguları bu etki etti. Zaten e, özellikle M H P'ye karşı Bülent Ecevit diyordu ki siz bizi başka şekilde suçluyorsunuz ama biz e, işte milliyetçi Ege'nin sularına, Kıbrıs'ın dağlarını yazdık diye çok net bir şekilde cevap veriyordu. E, bunlar tabii ki seçmeni ciddi manada etkiliyordu. Ki o dönemde sadece Bülent Ecevit değil, aynı zamanda Türk sineması da vatanperver e, filmler yaparak, milliyetçilikten esinlenerek filmler yaparak e, bu durumu aslında destekliyordu. Ancak bin dokuz yüz yetmiş dörtte bu koalisyon kısa sürdü ve dağıldı. E, bin dokuz yüz yetmiş yedi seçimlerinde işte e, M Ç D, Milliyetçi Cephe Hükümeti, yani İttifaklar Hükümeti E, içerisinde Adalet Partisi var başat güç olarak Süleyman Demirel liderliğinde, e, Erbakan ve Alparslan Türkeş önderliğinde üçlü koalisyon hükümeti var. Bu koalisyon hükümeti döneminde de işte ne oldu? E, enflasyon baskısı devam etti, şiddet olayları devam etti bir nebze. E, dolayısıyla bin dokuz yüz yetmiş dört askeri e, şey Kıbrıs müdahalesiyle Ecevit'in kazanmış olduğu trend bin dokuz yüz yetmiş yedi seçimlerinde de devam etti ve bin dokuz yüz yetmiş yedi seçimlerinde Süleyman Demirel bunu görünce erken seçim kararı aldı. Çünkü C H P'nin daha fazla büyümesini istemiyordu. Unutmayın ki aslında e, muhalefet e, genelde iktidarların yapmış olduğu hatalarla büyür Türkiye'de. E, yoksa aslında ne iktidarların ne de muhalefetin e, Türkiye siyasetine ciddi bir proje getirdiği ya da getirebildiği pek konuşulmaz seçimler öncesinde. Daha doğrusu e, ufak tefek şeyler söylenebilir ama sistemde şey, sorgulama yoktur. Sistemde bir proje üretimi yoktur. Bunun e, projenin önü arkası pek araştırılmaz, bütçe durumu pek sorulmaz. Getirisi götürüsü çevreyle intibakı, topluma getirdiği sosyolojik etkiler, bunlar pek konuşulmaz. E, dolayısıyla e, Türkiye'de özellikle muhalefeti aslında iktidarın yaptığı hatalar büyütür. E, burada da böyle olmuştur. E, nitekim de e, e, Demirel bunu görünce Ece, işte bin dokuz yüz yetmiş yedi seçiminde erken genel seçim kararı aldı e, ve Ecevit daha Ecevit de bu tuzağa düşerek, tabiri caizse Demirel'in bu şeyine düşerek, biraz da gazına gelerek, yani işte milletten kaçılmaz, sandıktan kaçılmaz diye meydan okuma meydan okuma olunca ister istemez siz bunu kabul etmek zorunda kalıyorsunuz ve çok az bir farkla tek başına iktidar olacak çoğunluğu yakalayamadı. Aslında evet, birinci parti olarak tarihinde en yüksek oy oranıyla, hani bu son yerel seçimi saymazsak, e, tarihindeki en yüksek oy oranıyla bin dokuz yüz yetmiş yedi seçimlerinde e, C H P aslında iş başına gelmiş oldu. Ancak tek başına iktidara gelecek o günkü seçim sisteminden dolayı güce e, ya da sandalye sahibi meclise sahip olamadı. E, e, bundan bir altı yedi ay sonra yapılacak yerel seçimlerle aslında e, e, aslında Ecevit'in biraz daha beklemesi gerektiği, Demirel'in erken genel seçim teklifine sıcak bakmaması gerektiği anlaşıldı. Çünkü yerel seçimlerde C H P e, tarihinde görülmemiş bir şekilde e, Bursa dahil, Aydın dahil tarihinde ilk kez sağ partinin kalesi olan e, muhterem, mesela Aydın Muhterem Ağababaoğlu liderliğinde ilk defa Aydın Belediyesi'ni aldı. Bu yirmi beş yıllık bir e, yani geriye dönük çok partili yaşama geçişten beri ilk örnekti. E, bundan sonra bu kırılacak. Bir, e, daha sonra ta iki binli yıllara kadar e, bu durum yine merkez sağının kalesi olarak devam edecekti. Peki burada e, e, ne oldu? E, aslında büyük bir öfkeyle hareket eden seçmen e, bin dokuz yüz yetmiş yedide evet Bülent Ecevit tek başına iktidara gelmek için e, ne yaptı? E, işte bir takım e, e, tabir caizse tavizler vererek, e, koltuklar önererek Adalet Partisi'nden yaklaşık dokuz on kişiyi e, evet e, bakanlık vaat ederek kopardı ve bu dokuz on kişiyi e, Güneş Motel olayları deniyor bu olaylara. E, Adalet Partisi'ne geçerek e, güya e, C H P tek başına iktidara geldi. Bu şekilde iktidara gelme sürecinden sonra aslında bu hükümetin vatandaşa vereceği pek bir şey yoktu. Şiddet olayları devam etti ve e, enflasyon bütün baskısıyla, bütün varlığıyla sürdürdü. Ve aradan sadece birkaç, e, bir buçuk yıl falan geçmiş. Bu sefer bin dokuz yüz yetmiş dokuz ara seçimlere geldi ve Ecevit tarihindeki en büyük yenilgilerinden bir tanesini aldı. Çünkü aslında vatandaş burada tepki oyuyla hareket etmekteydi. Yani o dönemde tabii ki uzun süre e, iktidarlar e, devletin başında kalmadıkları için e, devletin imkanları da kullanma imkanları yoktu. Dolayısıyla e, e, parti belediyesi ya da parti devleti denen kavramlar henüz e, tartışılmıyordu. Çok partili yaşama, e, yani tek parti iktidarından o, o güne kadar yani ne parti belediyesi vardı ne parti devleti denen kavramlar e, sosyolojik olarak, bilimsel olarak tartışılmıyordu. E, dolayısıyla devletin imkanlarını ya da belediyelerin e, bütçe imkanlarını adayların sonuna kadar kullanma şeyi de yoktu. Aynı zamanda konsulte etmek denen bir şey yoktu. E, dolayısıyla e, biliyorsunuz ki bir deney yapılmış. Şöyle ki hayvanlar e, işte aç bırakılmış fareler falan. Normalde bu hayvanların büyük bir hızla e, yiyeceğe gitmesi, peynire gitmesi bekleniyor. Ancak yolda e, ufak tefek böyle elektrik verilen teller, ince teller konmuş. Tabii ki çok düşük voltajlı aslında. E, fareler bu tellere dokununca e, elektrik akımına kapılıyorlar. Aslında dediğim gibi çok şiddetli değil ama e, fareler bir daha o yeme gitmiyorlar ve açlığından ölüyorlar. Aynen bunun gibi aslında beka meselesi ya da güvenlik meselesi bazen yoksulluğun önü geçen, önüne geçen bir siyasi etkiye sahiptir. E, dolayısıyla burada e, e, işte e, DEM Parti diyorlar, başkaları diyorlar. E, bunların ayrıca seçime girmiş olması e, mevcut iktidarın, iktidarın elindeki en büyük silahı aldı, beka meselesini aldı. E, dolayısıyla bu etki ortadan kalkınca enflasyon baskısı nedeniyle oluk halinde e, oylar başka yere gitmiş oldu. Aslında mevcut sistemin de etkisindeydi bu. Çünkü yüzde elli bir gerçeği bu sefer e, e, AK Parti hükümetinin aleyhine döndü. Çünkü artık toplum konsülte edilmişti. E, yani seçmen şöyle düşündü. E, üçüncü, dördüncü, beşinci yoldan ziyade eğer ben diğerleri seçenekleri de e, denersem e, işte e, yani e, dolayısıyla tekrar iktidarda tutarım bunları diye düşündü ve komple oyu en çok görünen partiye verdi. Yani maruz kaldığına verdi. Yoksa aslında özellikle Aydın ilinde e, gördüğümüz gerçek neydi? Aslında arkadaki parklardı. Yani belediye hizmetleriyle var olmalıydı. Ancak e, tencere bu sefer galip geldi. A, aynı zamanda işte beka meselesi söylemi de e, Bu sefer boşa çıkınca e, tepki oyları dediğimiz oylar oluk halinde başka yere aktı. E, seçimde etki etmesi gereken, yerel seçimde etki etmesi gereken çocuk parkları konuları, trafik konusu, mahalle konusu, deprem konusu, efendim alt geçitler konusu, sokak genişlikleri, imar, e, e, mevzi planları, bunlar hiçbir zaman vatandaşın konuştuğu konular olmadı. Zaten bunları adaylar da pek dile getirmediler. Sözün özü bin dokuz yüz yetmişlerde yaşadığımız siyasal sürecin bir benzerini en azından C H P bandında e, günümüzde de yaşıyoruz. Tekrar edelim, bin dokuz yüz yetmişlerde evet dünyada büyük bir ekonomik kriz çıktı, petrol krizi çıktı. Bretton Woods sistemi, dünya ekonomik küresel sistemi bozuldu. E, dolar kuru serbest bırakıldı. Türkiye'de fiyatlar arttı. Yoksulluk başladı. E, dolayısıyla yine işçi örgütleri çok yaygındı. Arkasından da bunu atlatmak isteyen Adalet Partisi e, direğini, dümenini Sovyetler Birliği'ne kırınca bu sefer de Amerikan müdahalesi geldi. on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir askeri müdahalesi geldi. E, ve bundan sonra üç tane Nihat Erim, Naim Tolu ve Ferit Melen hükümetleri kuruldu. Ara hükümetler bin dokuz yüz yetmiş üç seçimine kadar ve e, Nihat Erim'in e, iktidarı geldiği ilk şey haşhaş e, ekimini yasamak, yasaklamaktı. Bu da çok büyük bir coğrafyayı etki ediyordu. Ee, Böyle bir ortamda işte C H P'deki önemli değişiklik, yani e, yaşlı kesimin İsmet İnönü, İnönü'nün işte yerine e, onun sağlığındayken onun son demlerinde Bülent Ecevit'in başa geçmiş olması, genç birisinin başa geçmiş olması oyların kitlesel halinde e, C H P geçmesine neden oldu. Daha sonra e, Kıbrıs müdahalesi geldi. Dolayısıyla e, milliyetçi oylar e, C H P'de toplanmaya başladı. Bu, bu arada e, M S P etkisi de var tabii ki. Arkasından da e, iktidar bozuldu. Bülent Ecevit e, dedi ki ben bu şeyle tek başıma iktidara gelebilirim bu havayla. Ancak M S P ve diğer ortaklar bunu bildikleri için erken seçim kararı almasına izin vermediler mecliste. Sonra da bin dokuz yüz yetmiş yediye kadar M H hükümetleri, yani e, ittifak hükümetleri, ya Milliyetçi Cephe dediğimiz M H P, Milliyetçi Hareket Partisi M S P, Milli Selamet Partisi, Alparslan Türkeş, Necmettin Erbakan ve Adalet Partisi Süleyman Demirel üçlü koalisyon hükümetiyle yetmiş yediye kadar götürdüler. yetmiş yedide yetmiş yediye kadar götürdüler ama e, yine enflasyon baskısı, hayat pahalı devam edince yetmiş yedide bu sefer yine seçmen kitlesel halde tarihinde görülmemiş bir oranda C H P oy verdi. Ancak yeterli oy alamayan C H P e, erken seçim e, tuzağına düştü Adalet Partisi'nin. Biraz daha beklemesi gerekiyor. Durumu biraz da kötüleşmesi gerekiyordu e, ki tek başına iktidara gelsin. E, ancak Demirel bunu bildiği için erken seçim çağrısı yaptı ve e, yani milletin temsilcisi iseniz bundan kaçamazsınız dedi. E, tabii ki Bülent Ecevit de bu meydan okumaya yanıtsız bırakmadı. Erken genel seçim evet dedi ve yeterli çoğunluğu sağlayamadı. En çok oy almasına rağmen bu sefer on bir on bir on kişiyi e, Adalet Partisi istifa ettirerek, onlara bakanlık vererek yeni bir hükümet kurdu. Bu hükümet zaten yapısı itibariyle zayıf bir hükümetti. Bu hükümet Bir buçuk yıl sonra bin dokuz yüz yetmiş dokuz seçimlerine, ara seçimlerine gidildi ve darmadağın oldu. Çünkü çok büyük bir oy kaybına uğradı. Ee, tekrar e, Türkiye e, on, e, on iki Eylül muht-, e, darbesine doğru gitti. Arada sadece ekonomik durumu düzeltmek için yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen kararları alındı. on iki Eylül'den sonra da, sonra da e, Turgut Özal hükümetleri, daha doğrusu Turgut Özal'dan önceki başka hükümetler de var tabii ki. E, bu hükümetler e, Adalet Partisi'nin de, e, şeyden önce, yani darbeden önce aldığı ekonomik kararlar aynen uygulamaya devam ettiler. E, aslında işin özeti bu. E, yani yerel seçimde konuşması gereken e, asıl mevzular konuşulmadı. Bundan sonra hizmet gelir mi gelmez mi onu bilmiyoruz. E, biz bilimsel olarak bu durumu açıkladık. E, size teşekkür ediyoruz. Evet, çocuklarımız için lütfen adaleti gözetleyin. E, çocuğun çok olduğu yerde daha fazla yatırım yapın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.